Ve İsrail soykırım ve katliamlarını sürdürdüğü o Gazze'ye Türkiye Diyanet Vakfı yardım eli uzatmaya devam ediyor. 760 bin insana yardım ulaştırmayı başardı bugüne kadar Türkiye Diyanet Vakfı ve sınır kapılarının daha geniş kapsamlı açılmasıyla birlikte yardımlarını artırarak sürdürmeyi planlıyor. Detaylara bakalım.
Şu ana kadar bizim orada aşağı yukarı 100 milyonu aşkın bir yardımı içeriye götürdük.
Gazze halkına yardımların sürdüğünü belirtti. Kapıların tam anlamıyla açılmasıyla birlikte çok daha fazla yardımın bölgeye ulaştırılabileceğini ifade etti.
Milletimizin üzerimize çok emaneti var. O emaneti bir şekilde biz oraya ulaştıracağız. Bizim yardımlarımız çok güçlü ve Allah'ın izniyle o bölgeleri ayağa kaldırabilecek bu milletin şefkat kanadı, merhamet eli oraya uzanacak. Ben buna inanıyorum.
Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan, İsrail'in soykırım ve katliamlar gerçekleştirdiği Gazze'de zor durumda olan halka yardım eli uzatıldığını belirtti. Turan, vakfın Ramazan ayında bölge halkına iftar verdiğini söyledi.
Gazze'de biz günlük 3000 kişiye Ramazan boyunca sıcak yemek ikramında bulunuyoruz. Batı Şeria ve Kudüs'te ise günlük 500 civarında, belki biraz daha aşkın insana yemek veriyoruz.
Türkiye Diyanet Vakfı yardımları 760 bin Gazze'liye ulaştırıldı.
Gıdadır, hijyendir, ne bileyim buna benzer malzemeler noktasında 128 tırı içeriye Gazze'ye sevk ettik. Ve toplamda 760 bin insana bu yardımlar ulaşmış oldu.
Söz konusu yardımların Refah sınır kapısının daha geniş kapsamlı açılışıyla birlikte artarak sürmesi bekleniyor.